Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, Kuşu kasabasından hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün burada yaylalarda duran yörükler var. Bu yörükler kendi aralarında yufka yemeği yapıp, yani yufka yapıp, otlu yufka yapıp toplanıyorlar ve burada eşe dosta hepsine bunları ikram ediyorlar. Bizi de çağırdılar. Allah'ın izniyle biz de şimdi bunları burada görüntüleyip çekeceğiz. Güzel bir dayanışma. Hepsi de buralarda dağınık şekilde yaşıyorlar. Ülker Hanımlar, biz de geldik. Bizi de davet ettiler. Sağ olsunlar. Şimdi bakalım nasıl yapıyorlar yufkayı. Sizlere onları göstereceğiz.
Yörük olduğumuz için böyle Yörük obası gibi hemen toplanıyorlar. Bizi de çağırıyorlar. Allah razı olsun.
Evet.
Çok güzel ya. Yörüklerde hala töreler, adetler, gelenek, görenekler devam ediyor arkadaşlar.
Aynen. Mantar mı buldunuz? Ne mantar onlar?
Sen korkma, yemeyeceksen ben götür giderim.
Nasıl bir mantar?
Yiyecek var mı?
Bir bakayım abi.
Moruşlu ya.
Arkadaşlar, bu mantar yenir mi? Abimiz toplamış gelmiş, bilen varsa. Bu külaççıya benziyor, değil mi?
Moruşlu deriz biz buna.
Morişli. Ne tarafta oluyor bu?
Ormanda. Çimenli yerde.
Kuşu ormanında.
Pınarlar ormanında.
Pınarlar. Ha, bir daha göstereyim.
Pınarlar.
Sevgili arkadaşlar, bakın içi kahverengi, dışı böyle beyaz gibi. Bu mantar yenir mi? Yenirse bize bu konuda bilgi verirseniz memnun oluruz. Zehirli midir, zehirli değil midir? Siz daha önce bunu yediniz mi abi?
Çok.
Bir sıkıntı, Öyle mi?
Ondan büyüdüm ben. He.
Bir sıkıntı çıkmadı yani.
Sen Şahin şefi değil mi? Neydi o? Şahin Otosun.
Evet, Şahin video abi. Ha.
<laughs> Belli, belli.
Tamam abi. Abi hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür, sizi sormalı.
Şükürler olsun abi, biz de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi oldu Allah'ın izniyle yani.
Allah'a şükür, çok şükür.
Böyle hayrınızı Allah kabul etsin. Bütün ne güzel böyle gelenekleri, görenekleri birbirinize. Evet.
Ya.
Morişli.
Her tarafından.
Ben yemem zaten de. Ben bilmem mantarı. Hayatımda mantara girmişim zaten.
Yani deresini yerim ben.
İnşallah Allah kabul etsin namazınızı. Ben Mehmet abiye bir de götüreceğim.
Bahçemde.
Senin mi o?
He. Kendim yetiştirdim.
Evveli ben böyle çiçek teneke teneke.
Bu çok şifalı, bak bunun yağını yapın.
Bunun ha.
Ha, acayip şifalı yani.
Yağını yapıyoruz?
Yenge bu çiçeklerini koparıyorsun şunları, tamam mı? Bunları koparıyorsun. Bir kavanozun içine basıyorsun. Üzerine de doğal zeytin yağını basıyorsun. 21 gün bunu beklettiğin anda bunun yağını süz. Sivilce, yanık izleri aynı kantron gibi kullanırsın.
İçilebiliyor mu?
İçilebiliyor. Hanım reçelini yaptı ondan benim. İçilebilir, yenir, öyle de yenir.
Kantron yağını ben biliyorum da.
Heh. Aynı yöntem aynı.
Çok güzel oluyor kantron yağı. Mide ağrısına falan çok iyi.
Bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı. Bu da şifalı, çok şifalı.
Dokunmuyor değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Bu yenir. Reçelini yaptı hanım bizim, bir sürü ondan yiyor yani. Yiyoruz yani tabii. Çok şifalı. Bu kantarondan da şifalı yani.
Yapıyorum reçelini. Suyunu sıkıp pıt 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 kurdum. Kavanoza bastım üstüne.
Yağ katıldı mı? Çek şahin çek öyle işte.
Tamam. Yenge sen Mehmet abinin şeylerini koyuyor ya, ben gidip verip gene. Bura geliyor mi?
Gelir gelir.
O zaman tamam, gelirse sıkıntı yok yani.
Git de biraz koyunları koyun da gelin gelsin.
Tamam, ben gideyim yanına o zaman. Tamam.
Duyuyor vallahi senin akoras köpeklerden fazla.
Evet. Mehmet abim burada işte. Burada yaşıyorlar. Böyle gördüğünüz gibi bakın dağınık şekilde buralarda. Koyun gidiyor, şimdi yanına gideceğiz. <laughs> Gelin bura diyorlar. <laughs> O da hoca hoca. Kim o? He. Hoca dedim, o evin sahibi. Yufkacının.
Anladım.
He.
O arkada gidiyor.
He.
Neyse gari.
<laughs> Evet, Tayyip'in tavukları doğal ortamda böyle geziniyorlar. Evet. Koyunlar da orada. İşte bu yaylada yörükler yaşıyorlar, bizim yörükler. <laughs> Ha, maşallah. Çaylar da gelmiş. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsunuz? Afiyet olsun.
Buyurun buyurun, beraber olsun.
İnşallah abi. Maşallah maşallah. Yufkala, çayla. <laughs> Mehmet abi de burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet abi.
Şahin video hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Afiyet olsun bakalım. Yaşıyorsunuz yaylada vallahi böyle ha. Temiz havada yani.
Güzeldir güzel.
Maşallah maşallah.
Komşular yeniden hoş geldiniz. Bereketli olsun.
Sen de hoş geldin. Hoş geldin.
Ben sana kızmaya başladım. Sen bana hep fırça atıyorsun.
Tabii tabii, gece de gelmiyorsun. Lan neymiş böyle bu?
Akşam buradaydım kız.
Ne dedim?
Demek ki bir ben delmişim sana sen bak. Şöyle.
Herkes
Bir açardığımdan. Şöyle ne gecesi var ne gündüzü var. Ölmeyecek bu.
<laughs> Çalışıyor. Vatandaş çalışıyor yani.
Ben de ben hemen gideceğim.
Maşallah.
Kaç tane?
Beş, beş.
Ne isteyen olur mu?
İki. İki abime, iki Hacı Mehmetgil'e, bir tane de bana olur herhalde.
Tamam tamam, al al al.
Yanmadan.
Yarın al beş tane. Ayrı.
Tepsiyle götürecek mi? Tepsi senin götürecek mi tepsiyle?
Hayır, hayır, poşetim var burada, poşet.
O zaman kalkıp yani oturun ayarlasınız ya. Ne veririm getirsin de ne
Hala.
Buna da
Vuruyor arkasına kakao dayı.
Selim
Lan kakao ayrı kodun o dedi deyince arkasına geçti.
Selim abla mı geldi?
Bir salladı. Sallayınca bunu 10 metre geri attı.
Ayaklarla bakın. Selim ablam geldi dedim ya.
Yeni Toki'lerdesin orada ya. Yeni Toki'den de biz aldık.
Sen bunlar ne soyuyorsun?
Bunları rendeden geçirecekler.
Ha, şey mi?
Kabaklı yapacaklar.
Kabaklı yufka yapacaklar. Ha, iyi iyi. İhale sana kaldı yani.
İhale bende kaldı.
Ha, sen bu işi biliyorsun. Antrenmanlı olduğun için sana vermişlerdir yani.
Vallahi.
<laughs>
4 sene gözlemecilik yaptım.
Veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealna minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için, bakide kalanlarımızın sıhhat, afiyet ve selametliği için şu anda bu hayır hizmetimizde emeği ve katkısı bulunan tüm kardeşlerimizin, ölmüşlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için lillahil Fatiha.
Allah kabul etsin.
Allah kabul eylesin.
İşte.
Bir yerleşim.
Evet.
<laughs> Güzel. Allah'ım ağız tadı versin. Biz böyle mutluyuz. Kendimiz yetiştirince daha da mutluyuz.
Gördüğün gibi.
Allah de.
<laughs>
Allah de. Heh. Tamam.
Tamamdır. Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bismillah dedik.